Başlıyor işte. Jet gibi hazırız biz şimdi göreve. Uç benle. Aç kanatlarını, kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız. Demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın harika kanatlar.
Kaplumbağa kasırgası.
Oo.
Balonu yere düşüren taraf kaybeder.
<laughs> O ben olmayacağım. Ha, aa, olamaz.
Ben yakalarım.
<laughs> Ben de. Aa, aa. Ops, patlattık.
Patlattık.
<laughs>
<laughs>
Okul projen nasıl gidiyor Sevgi?
İyi anne, baksana. Gece bırakılan karetta karetta yumurtalarını buldum.
Vay canına, deniz kaplumbağaları hakkında bir proje bu, harika.
Aa, hayır. Rüzgar yumurtaların üzerine açıyor. Oh, anne, onları korumamız gerek.
Keşke yapabilsek Sevgi ama rüzgar çok güçleniyor.
Hey, yardım için kimi arayabileceğimizi biliyorum.
Oh.
Merhaba Sky, bir dünya muhafızı görevine hazırım.
Bunu duymak harika şey. Türkiye'den bir çağrı geldi.
Merhaba harika kanatlar. Adım Sevgi. Türkiye'de İztuzu sahilinde yaşıyorum. Her sene deniz kaplumbağaları yumurta bırakmaya sahile geliyor.
Yuva yapmak için ne huzurlu bir yer.
Bugün değil. Çok güçlü bir rüzgar var. Yumurtaların üstü açılıyor. Ama kumdan bir duvar yaparsak onları koruyabiliriz. Kum taşımak için bir el arabasına ihtiyacım olacak. Teslim edebilir misiniz?
Hiç şüphen olmasın Sevgi.
Teşekkürler harika kanatlar. Yakında görüşürüz.
İztuzu sahili herhangi deniz kaplumbağalarının yuvası değil Jet. Tehlike altındaki karetta karettalar orada yaşıyor.
Tehlike altında mı? Yani onlardan çok yok. Sevginin yumurtaları korumak istemesi harika.
Aynen öyle. Sevgiye el arabası teslim etmek tam da dünya muhafızlarına göre bir iş.
Şimdi hadi paketi hazırlayalım. Harika evciler, paket yazıcısını çalıştırın.
Paket tamam. Yüklüyorum.
Jet, konum al.
Uçma vakti. Hadi Türkiye'ye gidelim.
Okulda kimsenin vahşi doğadaki yumurtalara dokunmaması gerektiğini öğrendik. Bu yüzden eldiven takıyorum. Şimdi tek ihtiyacım olan... <laughs>
Paket teslimatı.
Evet, geldi.
Ben Jet.
Sen iyi misin Jet?
<laughs> Evet ama bu rüzgar çok güçlüymüş. <laughs> Ben Jet, her zaman tam vaktinde.
Türkiye'ye hoş geldin Jet. Bu annem. Ve bunlar da kaplumbağa yumurtaları.
O minik yumurtaları güçlü rüzgardan korumana yardım etmeye hazırım Sevgi.
Aa! Wow, bu el arabası kumdan bir duvar yapmak için harika olacak.
Bundan emin misin? Rüzgar güçleniyor.
Hiç merak etme, tamamen hazırlıklı geldim, baksana.
Ha?
Bu halatla gerçekten güvende olacaksın.
Ne düşünüyorsun anne? Gidelim mi? Konuştuğumuz dil Türkçe'de gitmek bu anlamda kullanılıyor.
Evet, gidebilirsin. Şimdi ben de gidip bu güçlü rüzgarlara karşı bahçeyi korusam iyi olacak. Dikkatli olun.
Tamam.
Ha?
Ha? Yumurtalar gidiyor. Onları geri almamız gerek Jet. Acele et.
Yakaladım.
Ha? Ah, hayır Jet.
Oh. Merak etme, ben onları geri getiririm. Jet hızı.
Ha? Aa! Aa!
Hı?
Aa!
Sevgi. Üzgünüm.
İyi yakaladın Jet. <laughs> Şimdi kumdan bir duvar inşa edelim. Tamam. Hadi bakalım.
Yuvanıza geri dönün küçük kaplumbağa yumurtaları. Artık hepsi sapasağlam. Tabii çatlamaya başlamazlarsa.
<laughs> Komiksin Jet. Bu havada en son ihtiyacımız olan şey bu olurdu.
Oh.
Aa, hayır. Yumurtalar çatladı.
Durun ufaklıklar. Oh.
Rüzgar çok güçlü. Çabuk onları yuvalarına geri götürmemiz gerek.
Aa!
Hayır. Kaplumbağalar uçuşuyor.
Yardıma ihtiyacımız var. Muhafız zamanı.
Dünya muhafızı seçimi. Etkinleş. Çok iyi seçim harika evciller. Ağır ekipman uzmanı Tony.
Muhafız iyileştirmelerini hazırlıyorum. Harika top etkinleştirmesi. Demir gücü.
Aldım. Gitmeye hazırım. İşim inşaat.
Geri gelin küçük kaplumbağalar. Doni, tam zamanında geldin.
Kaplumbağaları nasıl kurtaracağız Doni?
Bazı havalı aletlerle işte böyle. Harika top hareketi, dünya muhafızları, demir gücü artışı.
Jet, demir gücü artışı.
Doni, demir gücü artışı. Deniz kaplumbağası kurtarıcı.
Sevgi, demir gücü artışı. Dünya muhafızları harekete geçmeye hazır.
Deniz kaplumbağası kurtarıcımın iyi bir rotaya ihtiyacı olacak. Sevgi, o kaplumbağa takip eden gözlüklerle bu iş için en uygun kişisin.
O işi bana bırak. Kaplumbağalar orada.
İş. Hadi bakalım.
Yakalama vakti.
Yavru kaplumbağa kurtarma hareketi. Hepsini kurtaracağım. Orada güvende olacaksınız küçük kaplumbağalar.
Harika işte Jet. Bu tarafta birkaç tane daha var.
Evet. Yakaladım. Şimdi nereye Sevgi?
Bir bakalım. Aa, arkadan geliyor. Aa! Aa, hayır, ne yapacağız? Fazla uzaklaşıyorlar.
Sevgi, ortadaki tuşa bas hemen.
Ortadaki mi?
Deniz kaplumbağası kurtarıcısı, uçma vakti.
Deniz kaplumbağası kurtarıcısı uç. Yakaladım. Ve sen. Sen de. Hepsini kurtardık mı Sevgi?
Bir bakayım. Gözlüklerime göre kurtarmamız gereken bir kaplumbağa daha var. Ama nerede? Ah, orada. Git.
Anlaşıldı. Harika erişim. Onu yakaladık.
Yaşasın! Hepsini kurtardık. Dünya muhafızları karetta karettaları kurtarıyor.
Dünya muhafızları karetta karettaları kurtarıyor.
Gidin küçük kaplumbağalar. Denize gitmek artık güvenli.
Sevgi.
Anne!
Bir şey unutmuyor musun tatlım?
Okul projem. Ha ha ha. Ha. Hmm. Aa. Anne, kaplumbağalar güvende olduğu için çok mutluyum.
Anlaşılan buradaki işimiz bitti Doni.
Teşekkürler harika kanatlar.
Teşekkürler harika kanatlar.
Harika kanatlar. İşimiz teslimat.